Biz bu C R'yi kazanalım. Ben bu oyunu bırakırım.
Biz bu C R'yi kazanalım. Ben bu oyunu bırakırım.
Karşı taraf nasıl bitiremedi ya? Yazıklar olsun karşı tarafa.
Adiyamanlı Farmer'in kanalına hoş geldiniz. Eğlenceli içerikler ve aradığınız bilgiler burada. Abone olmayı unutmayınız, please.
Merhaba arkadaşlar. Akşam C R'sindeyiz. Şu anda ilk oda bitmek üzere. Arkadaşlar ilk odamız bitti. Partimiz sağlam. Güzel, hızlı. İyi gidiyoruz şu anda. Evet, Blue gemimiz geldi. Ve son kattayız arkadaşlar. Hemen buglama başladı. Şöyle hemen D B'sini atıyorum. beş beş geldi. Evet.
Priest'in D B'si düştü. Malisi düştü. Birlediğim adam, birlediğim adam. Lütfen kesin şu birlediğim adamı. Lütfen, lütfen. Arkadaşlar lütfen kafamdaki adamları alın. Alın. Lütfen, lütfen. Birlediğime. Aynen böyle, aynen böyle.
Bu skill'in ne işe yaradığını söyleyeyim arkadaşlar. Size bir D B vesaire atıldığında onu geri püskürtüyor. Ice seksenden az önce o şekilde kurtuldu. Yoksa skoru bu şekilde alamazdık. Tamamen can kurtaran bir skill arkadaşlar.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Şunu bastım ve öne doğru geçtim hemen. Bana attığını püskürttü ona. Şimdi kilitledi ve öldü. Hemen döndünüz. Hemen bunu da yediniz. Hadi arkadaşlar. Nova destek lazım. Ama nerede? Yediniz, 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 yediniz. Şu anda altı altı. C C lazım. Kıymetli arkadaşlar, bundan sonra uzun P K'ları size özetleyeceğim. Gördüğünüz gibi P S performansımdan hiçbir şey eksilmiyor ve günden güne arttıra arttıra devam ediyorum. Buradan biraz kendime pay çıkarayım.
Öncelikle like atmayı unutmayın arkadaşlar ve gördüğünüz gibi J R'miz güzel gidiyor. İlk önce skor üstünlüğünü aldık. Sonra monument vesaire çünkü skor bir şekilde eşitlenme durumuna geldi. Daha sonrasında parti birlemeye odaklanmaya başladı. Asasımız biraz takip etmeye başladı. Mage'imiz de sağ olsun T P oynamaya başladı. Kritik bir J R'ydi. İki tarafta da okçu vardı. İki tarafta da asas vardı. Priestler eşit bir şekildeydi. Lakin sonrasında bir şekilde skor üstünlüğünü almayı başardık arkadaşlar. Ve zor da olsa izlediğiniz şekilde J R'yi kazanmayı başardık arkadaşlar. Bütün partinin eline koluna sağlık diyorum ve size de iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. J R bitti arkadaşlar. Güzel bir windi. Şöyle hemen Moradon'a geçip dörde geçeceğim. Şaka gibi ya. Geçsem geçerdim şimdi. Ya oğlum niye kabul etmiyorsunuz ya? Sanırsam herkes M C gidiyor. Bu gerçek olamaz ya. Sen kabul edecek gibi dur. Çok şükür ya. Vallahi çok şükür. Hemen dörde geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen dörde geldim. dokuz bin üç yüz yirmiye bu pazarımı kurdum. Şu anda yirmi üç tane oldu. Ve bıraktım şu anda. Birazdan muhtemelen pazara koyarlar. Sonra da Shell pazara geçeceğim.
A few moments later.
Arkadaşlar kırk dört tane silver'ımız olmuş. Hemen bakıyoruz ve pazarımızı kuruyoruz. Sonra da yatıyoruz. Şu anda dokuz bin yedi yüze var. Biz dokuz bin altı yüz doksan dokuza koyacağız. Hemen geçiyoruz ve pazarımızı kuruyoruz. Evet, pazarımızı hazırladık. Şöyle kuruyoruz. dokuz bin altı yüz doksan dokuzdan koyduk kırk dört adet. Güncel X P'miz yirmi yedi virgül doksan dört. C'ye basıyoruz ve bırakıyoruz arkadaşlar. Sabah J R'sinde görüşmek üzere. Arkadaşlar yirmi dört tane kalmış. Zaten bunu gece satmıştı. Hemen hızlı hızlı ilk satılmıştı. Sonra hata vermişti. Atmamıştır diye çıkmamıştım ama oyundan da atmış. O yüzden böyle yirmi dört tanesi kalmış.
İyi olmuş. Hemen satılması çok iyi olmuş. Gördüğünüz gibi silver piyasası normalde de böyle zaten. Koyuyorsunuz, uygun fiyatı hemen satılıyor. Çok kazanmıyorsunuz ama tekinden iki yüz üç yüz K civarında kazanıyorsunuz. Bu da iyi kazanç oluyor aslında. Tabi almak da biraz marifet oluyor ister istemez. Durum vaziyetimiz bu arkadaşlar. Şimdi J R'ye gireceğiz. Arkadaşlar ilk tıklamama rağmen çekmedi. Vatan haini. N T T Game. Nasıl olur da beni çekmez anlamış değilim. Hemen bu pazarımızı kurmaya geçiyorum arkadaşlar. Piyasaya göre Shell'e de geçebilirim. Arkadaşlar buy dokuz bin dört yüze kurmuş. Hangi yiğitse bu, merak ettim. Beni de engellemiş. Ya arkadaşlar hasta mısınız ya? Scroll var. Scroll'la bakabiliyorum. Yapmayın şunu artık ya. Yazık günah ya. Vallahi. Hepimiz kanserleşiyoruz yani. Bu bir gerçek yani. Yani şöyle pazarımızı kuralım. dokuz bin sekiz yüz seksen. Evet. Şöyle kurduk. C'ye bası, bastım. Güncel X P'miz yirmi yedi nokta doksan sekiz. Artık akşam görüşürüz. Ben izninizle işe geçiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.
A few moments later.
Arkadaşlar şu an işten geldim. kırk altı tane silver olmuş. Hemen piyasasına bakalım. X P'miz de yirmi sekiz, on sekiz olmuş. Güzel. Piyasası iyi. Şöyle buya bakalım. dokuz bin üç yüz otuza almıştık arkadaşlar. Şimdi hesap yapacağız. Kaça satsak mantıklı diye. Ona göre satacağız. dokuz bin yedi yüz seksene kuracağız ve B D V'ye kadar A F K olacağız. Hemen bölgemize geçiyoruz ve pazarımızı kuruyoruz. dokuz bin yedi yüz seksene kurduk arkadaşlar ve pazarımızı aktif hale getirip C'ye basıyoruz. B D V'de görüşmek üzere arkadaşlar. B D V'den herkese merhaba arkadaşlar. Yine bildiğiniz üzere Sweet Scroll bastığım için doğar doğmaz sweetli bir şekilde Monument'i aldım. seksen puanı haneme yazdım. Sonrasında partimi hemen korumaya geçtim ve skor üstünlüğünü aldık. Bu karşı tarafın direncini her zamanki gibi kırdı ve izlediğiniz özet görüntülerdeki gibi yine hanemize B D V winimizi yazdırdık. Müthiş ilerliyoruz. Rabbim B D V'mizin eline ayağına taş değdirmesin, nazarlardan korusun. Güzel gidiyoruz. İyi seyirler dilerim sizlere arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada bir like, bir abonelik müthiş olur. Arkadaşlar J R'ye beş dakika var. Geldim maçtan ve bütün yemlerimiz satılmış. Hemen Eslant'a geçiyorum. Bu arada iki M'lik pot aldım arkadaşlar, mana potu. Onun da bilgilendirmesini yapayım. Oradan da iki M'lik bir düşüş oldu. Onu da ilave edersek güzel bir satış karı olmuş. Bak arkadaşlar drop düşecek, hala atak vermiyor. Bak bak gördün mü? Last Heroes. Ya yemin ederim var ya, her mobda yirmi saniye duruyor ya.
Her mobda yirmi saniye duruyor. Böyle var ya, nasıl düştüm bu partiye ben bilmiyorum ya. Ya atak yaparken drop alamıyorsan bırakacaksın, onu yapabilen adam alsın ya. Gözünü seveyim ya. Ah, ah, bir daha size göstereceğim. Mob düştüğünde drop almak için üzerinde on beş saniyeden fazla duran adamımız var. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakar mısınız? bir, iki, üç, bir kişi dalıyor. Biz bu C R'yi kazanalım. Ben bu oyunu bırakırım. Bak ben bu oyunu bırakırım. Bak bu kadar ağır konuşuyorum. Ya bu kadar şey olmaz ya. Karşı taraf nasıl bitiremedi ya? Yazıklar olsun karşı tarafa. İnşallah çekmezsin kanka. Git vur git. Hah, sıra bende bitti. Oh mis. Sıra bendeyken bitti. Elinize kolunuza sağlık ya. Kaybettiğime sevindim yemin ederim. Çok şükür ya Rabbim ya. Çok şükür. Arkadaşlar mahvolduk. Böyle bir parti yok ya. Bir daha üçte girmeyeceğim. Tövbe ya Rabbim. Tövbe ya Resulallah. Ben gidiyorum ya. Vallahi akşam akşam modumuz düştü. dokuz bin üç yüz yetmiş beşe kuruyorum bu. Kurdum elli tane. Bu fiyata. Çekilir koyarlar zaten şimdi. Sonra pazarımı kurarım şöyle. Giderim arkadaşlar. Ya ben böyle bir şey görmedim. Karşı tarafın da Allah belasını vermesin. Yazık, utanırım la ben. yirmi on dokuz dakika kala bitirdiler. Yazık, günah yemin ederim. Arkadaşlar elli tane Silver Gem almışız. X P'miz yirmi dokuz nokta sıfır sekiz olmuş. Pazarı bozalım. Bir piyasaya bakalım hemen. Evet. Silver'lar düşmüş. Bu fiyatına bakalım. Evet. dokuz bin dört yüz kırk bir. Şimdi, şimdi shell fiyatına bakalım ve ona göre uygun bir fiyat belirleyelim. Arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz elliye koyduğumuz zaman beş M civarında bir karımız oluyor. Normalde daha fazla kar ediyoruz ama şu an için beş M de yeterli. Şöyle koydum. C'ye bastım. X P'miz yirmi dokuz virgül sıfır sekiz. Umarım ki yarın kalktığımda bu silverlar bitmiş olur. Yarınki sabah C R'sinde görüşürüz. İnşallah bu akşamki C R gibi olmaz. Kendinize iyi bakın. Sabah C R'sinde görüşürüz. Hatta ben hemen sabah C R'sine atlıyorum. Hemen şöyle alttan D B olduğumuzu yazalım. Kadir C. Lan Kadir sivit at lan. Kadir C V at Kadir. C V C V. Ben D B. Lan C V Kadir.
Kadir Allah belanı vermesin Kadir sabah sabah. Kadir Allah belanı.
Her bir yanım mayın olsa gelirim ben korkum varsa.
Evet. Şimdi bir yirmi otuz saniye kaybımız oldu. La vurun, el atacağım. La vurun, la vurun. La gözünüzü seveyim, vurun la. La niye böyle yapıyorsunuz sabahları la? La vurun. <laughs> beş beş. Arkadaşlar piri değil birlediğime lütfen. Bakın lütfen. Piri değil. Evet hemen geçiyoruz. Zaten Guardian'la kaybetmemiz pek mümkün değil. Şöyle hemen Torin. Lan lan lan. Birleme yok. Mage P T ver. Mage. Tor düşmedi lan. Lan C C alsana lan. Birlemeyi açamadık ya bir türlü. Hadi ver şu birlemeyi. Ver şu birlemeyi. Verdi. Ve bu iş biter arkadaşlar. Hemen birledim. Hemen birledim. Hemen birledim. Malisi de düştü. İşte bu iş biter. Bu iş biter arkadaşlar. Bu iş bu kadarcık. Bu iş bu kadarcık. Bu iş bu kadarcık. Bu iş bu iş. Ah. Benim hatam. Birlemeyi unutmuştuk. Partideki varyorlerimiz müthiş. Hiç istesem de böyle denk gelmezler. La birliyorum çat çat çat. Adamı mezara gönderiyorlar. Mezarda da vuruyorlar. Pazarı kesin işten kuracağım. Hemen çıkacağım çünkü kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bir tane arkadaştan elli dört buçuğa trin alacağım. Neredesin hocam, neredesin? Evet, elli dört buçuğa trin alıyorum arkadaşlar.
Şöyle hiç bakmadım ama piyasa değeri budur. Aldım. Kalsın, satarım onları. Böyle güzelce dursunlar. Arkadaşlar Trina'yı aldığım günün akşamında bana Trina'yı satan arkadaşımız Trina'yı elli altı M'den buy olarak arıyordu. Lakin yine satmadım. Çünkü dediğim gibi Trina'yı şu an için paranın gücünü koruması amacıyla aldım. İşten geldim bu arada. iki tane silver almış. iki de sabah kazanmıştım. dört tane. İyi fiyata buy kurmuştum. O yüzden iki tane almış. Bu şekilde şuradan da bir üç beş M kar etmeyi düşünüyorum. Bakalım kaça satacağız. Tabii şu an satmayacağım. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben bu bilgisayarı yayın amaçlı almıştım. O yüzden kapasitesi düşük hesaplamıştım. İnşallah yakın tarihte bir bilgisayar güncellemesi yapacağım. Ondan sonra videolarımızı rahat rahat geniş geniş göndereceğiz. Lakin bu bölümü normalde burada bitirmeyecektim. Ama bu bölümü ikiye bölüyorum. O yüzden bölümün sonuna geldik. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Like attığınız an ben sizinle aynı şeyleri izleyen kişilerin önüne, keşfetine düşüyorum. Bu da benim istediğim bir şey. Sizden o yüzden rica ediyorum. Hoşça kalın.